Mustafa Ali, otur oğlum yerine.
Anne ablam kaçtı.
Nereye?
Şu tarafa doğru. Veli'ye Duru'yu istediler ya. Önce ağladı sonra kaçtı.
Anam! Ay Allah! Gel. Oğlum iyi misin?
Ha ana. İyiyim, ne edeyim ki ya? Biraz açlık var tabii ama çok şükür iyiyim.
Sana demiyorum yavrum, Mustafa Ali'ye diyorum.
İyi, iyi. Çok iyi ya. Baksana yüzüne kan geldi, can geldi maşallah. Kıpkırmızı.
Ne oldu? Bir cevap vermeyecek misiniz?
Vereceğiz, vereceğiz. Hak ettiğiniz cevabı vereceğiz tabii.
Sana ne oluyor ya? Sen dur. Babam varken ayıp.
Gönlümüzün efendisinin tensip buyurması lazım abi.
Bir dakika oğlum. İlla ben cevap vereceğim diye bir şey yok. Siz hazırlıksızsınız galiba oğlum.
Herhalde baba. Dumur vaziyetteyiz şu an.
Ama Hacı Baba çocuklar birbirlerini sevmişler.
He.
Daha dur bakalım şimdi. Çocuklar birbirlerini sevmiş olabilirler. Ama onların ana babaları da var. Niye onları anasından babasından istiyorsun? Kendi kararlarını verdilerse kendi meselelerini de çözsünler demezler mi adama?
Ne oldu? Alamadık mı kızı?
Alacaksın, alacaksın. Ben sana neyi alacaksın göstereceğim.
Dur Veliciğim dur. Daha bir şey yok daha dur.
Öyle öyle. Anlayışı kıt bunun. Anlamaz şimdi o. Vermedik kız filan, yanlış anlama.
Mumu ne oluyor sana? Sen mi karar vereceksin buna?
Sen mi karar vereceksin Nurcan?
Ya ikimizin karar vermesi gerekmiyor mu?
Çocuklar yapmayın herkesin içinde.
Evet. Niye herkesin içinde bağırıyorsun sen bana bakayım?
Ben bağırmıyorum. Benim ses tonum öyle. Sen niye herkesin içinde benim sözüme karşı geliyorsun Nurcan?
Mustafa Ali, tamam oğlum.
Tamam baba.
Muhtar, gönül isterdi ki iki emri, iki sünneti de yerine getirelim. Ama biz birini biraz daha düşüneceğiz galiba.
Bizimki sünnet düğünü değil, bizimki evlilik düğünü olacaktı. Yanlış anlaşıldı herhalde.
Sen sus oğlum, sen sus.
Nasıl olur ya? Vermediler mi beni şimdi?
Hoppa!
Geçecek, dur boncuk dur. Gel gel.
Canberk. Yalnız yağ ha o.
Masaj yağıyla yapılır zaten.
Tamam. Düşündünüz herhalde, değil mi? <laughs> Maşallah, şuna bakın şuna. Boy pos onda, efendilik onda, gözü tok. Yani kimin yardıma ihtiyacı olsa koşar gider. Maşallah askerliğini de yapmış. Bazen kendi öz oğlumdan daha fazla gurur duyuyorum bu sarı kafayla.
Aa, yeter ama Sefer. Bak vermeyeceğiz demediler ki, düşüneceğiz dediler değil mi? Sık boğaz etmesene insanlara. Aa, bu gecelik başka sürprizin yoksa kahvemizi içelim değil mi?
Tabii canım tabii. En azından Dudu kızımızın kahvesinin yapılması lazım.
Dudu kaçtı diyor ya bu.
Kızım o daha çocuk. Nereye kaçacak? Çık bak bakalım neredeymiş.
Öf, bu işte bağ kaldı yani.
Ne?